Herkese merhabalar. Bugün Minecraft PS5 Survival serimizin 24. bölümünde karşınızdayım. Biliyorsunuz hem çöl altında büyük madene girdik hem de tekne turu yapmıştım. Ve bunu özellikle Edavas'a Minecraft PS5 Survival'ın gelmişti. Survivor bizim arkadaşlar kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle uyuyalım. Yatak çok uzakta değil. Bir daha uyuyalım arkadaşlar. Bu bölümde yine o çöl altındaki madenden kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi kaldığımız yerden o madenden devam edeceğiz. Bu arada bıraktığımız bir şey var mı önce ona bakalım. Geçen bölümden bayağı çok güzel şeyler bulmuştuk. Gördüğünüz gibi lapis lazuli bulmuştuk. Onları ben chest'e koymuştum geçen bölüm. Herhalde oyunun orada kayıtlı yerde orada kalmış. Şimdi granit chest'te var mıydı granit? Ha, granit, ha, 35 tane granit kazmıştık daha önce. Güzel. Onun dışında <laughs> iki teknemiz de burada kalmış. Şu meşaleyi de aslında içine koyabilir miyiz? Yok, içine koyduk tamam. 4 tanesi bizde kaldı. Şu tekneyi de şöyle koyalım abi, tamam. Şimdi şeye gidelim arkadaşlar. Neydi onun adı? Madene doğru gidelim. Bu arada deniz çok güzel görünüyor ya. Yani bu yeni güncellemeyi ben çok beğendim arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Şimdi şöyle ben meşaleyi koyacağım. Şuraya tekneyi de koyalım. Evet, gidelim şimdi. Yavaştan gidelim. Evet. Şu taraftan gideceğiz. Ya bu bölüm tamamen arkadaşlar tekne turu yapmaktan ziyade madene odaklanacağım. Geçen bölüm <laughs> iki bölümdür. Zaten hep tekne turu yaptık. Hatta şu anda yapıyoruz ama bu bölüm daha çok biraz madene uzanmak istiyorum. Evet, teknemizi şöyle tekneden inelim. Hatta şu tekneyi de şöyle alalım şöyle. Bir daha şey yapmayalım. Tekrar evimize gittiğimizde oradan gidip alırız. Şimdi eve doğru gidelim arkadaşlar. Eve doğru diyor. Eve doğru diyorum ya. Madene doğru gidelim. Maden şu yukarıdaydı. Şuradaydı sanırsam. Evet. İleride zaten gördüğünüz gibi çöl. Çöl biyomların olduğu yere gidelim. Ha, şurada şeyler var. Bunu bir kazalım önce.
Biraz odun kazalım. Ha, bu arada benim baltam bitiyor. Eve geldiğimizde o baltayı yaparız arkadaşlar. Hatta ben şunlardan bir odun yapayım. Baya fazla fazla odun yapalım. Evet, yaptık. Ben eve geldiğimde bir şey yaparım arkadaşlar. Ne diyor orada? Balta yaparım. Evet, çöl biyomlarına geldik. Çöl biyomunda o büyük madene gideceğiz. Büyük maden şuradaydı sanırım, aynen. Geçen bölüm gittiğimiz kadarıyla oradaydı. Dur bir dakika. Ben meşaleleri ne yaptım? Meşaleleri şöyle koyacağım. Hatta şunu da şöyle. Evet. Bizde 48 tane vardı. Hatta 48 değil, 24 tane vardı. 68 oldu orası. 64 oldu. 4'ü de bizde kaldı yani. 68 oldu. Şimdi denizden şöyle bir atlamaya çalışacağım. Ay, öldüm. Ya neyse. Neyse, yanımızdan bizde tekne vardı. Az önce öldüm orada. Oraya demek ki yavaşça inmemiz gerekiyormuş. Direkt öldüğümüz zaman şey oluyor çünkü. Şimdi şöyle yapalım. Yani şöyle tekneye binelim. Gidelim. Tekneyi tutmak aslında güzel bir şey Minecraft'ta. Ha, bu arada yağmur başladı. Hiç sevmiyorum. Valla hava böyle açık olduğu zaman deniz çok canlı görünüyor. İndik. Dur şimdi. Oradan değil. Ben bir yerde yapacaktım. Hı. Şu o mağaraya bir daha gidelim arkadaşlar. Hı. Şunları kıralım, bir kırdık. Şimdi o aşağıya gitmek için biz nasıl yapıyorduk ya? Geçen bölüm nasıl yaptık?
Oo, magma şeyleri var burada. Şöyle biraz aşağı inelim. Ha tamam. Biraz canım gitti ama olsun, tamam. Şimdi şu meşaleyi ben bir daha alacağım çünkü kalmadı yerim. Hı, tamam. Oo, yine kömür buldum. Dur, şimdi kazmayı bence şöyle yapalım. Hatta bir tanesi burada dursun, tamam. İkisini de kullanmışım bu arada. Biz aşağı doğru mu indik? Aşağı doğru indik sanırsam, değil mi? Ha, demir. Yani şöyle biraz aydınlatalım burayı. Abi. Heh, tamam. Şöyle biraz aydınlatalım. Geçen biz burayı niye fark etmemişiz? Onu anlamadım. Fark etmeden geçmişiz biz burayı. Tamam. Neyse, en azından bulduk. O altın. Yine altın buldum. Çok güzel. Aman bakırlar hiç uğraşamayacağım valla. Bir sürü bakır var ama ben bunlarla uğraşmak istemiyorum çok fazla. Ay çıkamadım. Hı. Çıktım. Tamam şimdi. Yarasa var burada. Aşağı doğru insek mi acaba? Dur. Aşağı doğru inmek için şöyle biraz kazacağım. Tamam indim. Tamam. Buradan indik. Yer altına gittik şu anda. Abi biz buraya bayağı... Ha geçen ben burada gezmiştik, doğru. Ha yine redstone buldum. Redstone buldum. Başka hangi tür şeyler var? Oo diamond. Diamond buldum gene. Yine diamond buldum. Süper ya. Bakalım diamond'dan kaç tane bulduk? 2 tane diamond bulduk. Süper. Diamond. Vallahi diamond'ı buldum. Ben bu seri başladığından bu yana diamond'ları biriktiriyorum arkadaşlar bu arada. Bu maden bayağı büyükmüş yalnız ya. Dediğim gibi bayağı büyük arkadaşlar. Yine altın buldum.
Bu taraflarda bir şey var mı? Çok merak ettim. Yok, buralarda bir şey yok. Bu arada geçen bölüm gezmiştik zaten şuraları. Gördüğünüz gibi. Bayağı aydınlatmışım ben burayı. Oo, yine altın buldum. O, yok, demir buldum. Altın da şuradaydı sanırsam. Evet. Ha, şurada bir tane altın var. Ha, yine şeyler buldum. Dur bakayım. Demir buldum. Yine altınlar. Oo, redstone. Vallahi kendi serimde çok güzel şeyler buluyorum arkadaşlar bu arada. Çıkamadım. Tamam. Ha, bir dakika. Şurada altınlar var. O altını almayı unutmuşum ben. Şurada da altınlar var sanırsam. Kaç tane altın bulduk? Oo, 25 tane altın bulmuşuz. Süper. Bildiğimiz elementler var mı acaba? Çok merak ettim. Aha, şunlar ne? Oo, neymiş bunlar abi? Parlayan mürekkep kesesi diyor. İlk defa keşfettim. Vallahi çok iyiymiş. Şurada neler var? Aa, yine altın buldum.
Bu bölümde güzel elementler bulduk valla. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada bir sonraki bölüm ne yapalım? Lütfen yazın. Hiç yazmıyorsunuz. Hep ben işte kendi başıma devam ediyorum. Çöl altında çok güzel maden bulduk. Yerin altında. Şimdi bakalım. Şurada ne parlıyor? Lav mı parlıyor? Bir şeyler parlıyor sanırsam. Yine altınlar var. Altınlar bayağı fazla varmış burada. En fazla altın ve demir. Demirler fazla çıkıyor. Altınlar da. Altınlar da çok fazla çıkıyor. Dışından çıkamadık ya. Bir yer parlıyor sanırsam ama. Neyse çözemedim. Şunlar neymiş abi? Ha demir. Demirler mi? Yok, altınmış gene ya. Altın bu bölüm fazla çıktı. Tamam. Çıkabildik. Şimdi şöyle yapalım abi. Şunları koyalım. Diamond sadece 2 tane bulduk ya. Daha fazla olması gerekmiyor mu? Of ya. Vallahi fazla bulamadık bu serimizde. Diamond fazla bulamadık. Diamond'a ihtiyacım var. Nereden bulabiliriz ki onları? Burası nereye gidiyor? Aha! Yine diamond buldum. Diamond buldum sonunda. Bak tam diamond buldum demiştim. Diamond bulduk. Çok iyi. Redstone'lar zaten vardı ama ben yine topluyorum. Aha lapis lazuli. Geçen bölümde bulduğumuz lapis lazuli burada. Abi zümrüt bulamadık. Zümrüt'e ihtiyacım var. Önceki serilerimizde de bulamıyordum. Dur başka var mı altında? Bu madende altın daha fazla var. Ben size onu söyleyeyim yani, altın daha fazla var arkadaşlar. Tamam, çekildim. Bir dakika. Şuradan çıkmam lazım. Yani redstone buldum. Redstone'a kırdıkça ışık saçıyor her yere. Her yere ışık saçıyor. Şimdi dur.
Oha, lapis lazuli gene buldum. Ya altından kazmayacağım ya. Altın çok var. Altın kaç tane bulduk? Aynen 55 tane bulduk. Bu bölümde fazla bulduk ya. Şeyde neydi onun adı? Altınla demir ve redstone'u bu bölümde fazla bulduk. Bak şimdi demir kazıyorum. Herhalde bunlar da fazla çıkacak. Bu serimizde bir büyük maden daha bulduk. Abi Diamond'a ihtiyacım var. Baya fazla şey çıkıyor. Burası baya su olmuş. Şu yerin altı... Aa, redstone'lar var burada. Ve yanında altın G varmış. Altın valla bereketli geliyor. O zaman başka bir şey kalmadığına göre evimize gidelim diyeceğim ama lavla... Aa, Diamond, yine Diamond buldum, süper. Ah. Eyvah, her yere su yaptım. Doğudan çıkış var mı acaba? Bir bakmam lazım. Çıkış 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 nerede? Çıkış çıkış çıkış. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bence şu lava doğru gidip evimize gidelim artık ya. Çok fazla şey oldu. Bir dakika bakayım.
Diamond çok nadir bulunuyor. Hadi. Ve öldük. Bu arada yağmur başlamış. Hemen şöyle uyuyorum ben. Şimdi. O bayağı şey bulduk bu bölümde arkadaşlar. Bayağı şey bulduk. Şunları koyacağım ben. Kömürü de. Detroit'ler. Diamond'lar şuradaydı sanırsam. Evet. 16 tane diamond'ımız oldu. Birazcık daha toplamamız gerekiyor. Şunları koyabiliyor muyuz? Yok. Diğer chest'e. Diğer chest'e onları koyacağız. Lapis lazuli. Lapis lazuli'ye bakayım. Bu mürekkep bir şey yarıyor mu ya? Bilmiyorum onu da. Tamam. Bunları koyduk. Şimdi şunlara bakalım. Tamam. Sanırsam bu kadar. Şu demiri pişireceğim ben öncelikle. 64'lük var bizde. Şu 9 tanesini pişirelim bence. Öyle düşünüyorum. Bize kaç demir vardı bu arada? 41 tane demirimiz var. Bir de 64'lük demir kazdık. Bu demiri kazdık. Şimdi fırına girelim. Şunları pişirelim. O sırada bize öyle gezelim bakalım. Ne yapıyorsunuz ya? Güzel. Bizim çubuklar nerede? Şu kapıyı kapatayım bu arada. Çubuklar burada mıydı? Aynen buradaydı. Şunları pişirelim. Güzel. Tamam.
Şunları geri koyalım. Şimdi crafting table'e gelip buradan hemen taş kazmamızı ve baltamızı yapabiliriz. Tamam, yaptık. Tamam, bundan fazla oldu. Şunları geri koyalım. Başka koyacağımız bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, daha fazla Minecraft PS5 Survival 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 bizi bir sas bizim arkadaşlar. Kanala katılıp Survival Survival bölümünde yeni bölümde görüşmek üzere. Yine bir sonraki bölümde o madende devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
プレイステーション。